Çəkib internetə zada salma da.
E niye?
İnternette 80'ler.
İnternetdə. Oy dedim. Görəndə dedim Allah. Məhəmməd nə iş qardı gör hələ.
<laughs> Gördün mü?
Nə əzirəm orada? Hə, gördüm.
Niye neredesin? Belki birisi arayacak seni.
Qohum qərəbənin hamısı mənə deyir ki, sən nə əzirsən internetdə?
Niye, ne oldu? Ne güzel. Seni meşhur yaptım. Meşhur oldun. Evet. Ne bunun adı? Fesali'di mi? Fetirdi mi?
He, Fetir.
Ha, yuka. Yufka da diyorlar.
Saldılar gəl.
Fetir, Fetir. Deyir mesela senin taşlar durur mu?
Duruyormuş ha. Gideceğim, çekeceğim ha.
Dayını da götür.
He, belki senin bilmem kaçıncı asırdaki deden de vardır yani. <laughs> Koy harda kalıpsa.
Böyle çıkıp gel.
Evet. Nasıl buldun şeyi, hayatı?
He valla çok güzel. İnsanlar sıcak.
Evet.
Hayat güzel.
Azerbaycan mı daha iyi, burası mı?
Valla hangisi taraf?
Bakü mü iyi, burası mı?
He, baktı kimse görmedi, kimse yok.
Kimsə yoxdur, görürsən orada.
He.
Ay, ora pis.
Yok yok.
İstəmirəm onu.
Havası çok sıcak.
Çok sıcak. Bir de insan görmedim. Burada daha güzel.
Hmm.
Anne gelmedi.
Annem orada.
Niyə gətirmədin ananı?
Ya siz gittiğiniz yerde bunların kızlarıymış.
Aha, evet. Tamam. Hadi görüşürüz. Şöyle bir fotoğrafınızı çekeyim uzaktan.
Dayını niye götürmedin?
Mezar sen niye mi?
He istiyor.
Aa şey, Ruşen bir dayıma seslensene gelsin. Hmm. O da gelsin.
O da gitmek istedi.
Hmm.
Haraya?